Vahap Seçer'den 102. Yılda Güçlü Demokrasi Mesajı.
Bugün başımıza ne geliyorsa çalışmaktan, halka hizmet etmekten, onları sevmekten, saymaktan artık kral çıplak dediğimiz için bunlar bizim başımıza geliyor.
CHP'nin 102. Kuruluş yıl dönümü Mersin'de coşkuyla kutlandı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, CHP Mersin İl Başkanlığı'ndaki programda yaptığı konuşmada, "Cumhuriyet demek, Cumhuriyet Halk Partisi demek," diyerek partinin tarihsel rolünü vurguladı.
Her şeyden önemlisi. Bunlar bir tarafa. Milletin iradesini gasp etmeyin. Umut ediyorum en kısa sürede başkanlarımız mahkeme karşısına çıkar. Ama tarafsız, bağımsız mahkemeler karşısında yargılanırlar.
Seçer, "Biz halkın umudu olduk. Kalben dinledik, kalben hizmet ettik." CHP Mersin İl Başkanı Koral Ömür ise, "Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'dir" diyerek partinin halkla bütünleşen kimliğine dikkat çekti. Etkinlik, kadın ve gençlik kollarının konuşmaları ve toplu fotoğrafla sona erdi.